Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri. Vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve ufevvidu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Euzu billahil azim ve bivecihil kerim ve sultanihil kadim min şerri şeytanirracim. Elhamdülillahillezî arsale rasûlehu beşîran ve nezîrâ. Ve salatu ve selamu ala men ahyet dîne ba'de en kâne esîrâ. Ve ala âlihi ve ashabihil mukaddimin alel hayri ve la asîrâ. İlemu enne afdalel kitâbi kitâbullah. Ve afdalel hedi hedi Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve sellem ve şerrel umuri muhtesatuhâ ve külle muhtesin bid'a ve külle bid'atin dalâle ve külle dalâletin finnâr. Ve bis senedil muttasıl ilen nebi sallallahu teala aleyhi ve sellem ennehu kal. İzâ semi'tum bit-ta'uni bi ardın felâ tedhulû. Ve izâ vaka antum bi ardın felâ tehrucû fîhâ firâran minhu. Sadaka Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin cümle peygamberan-ı izam aleyhisalavat ve teslimatın Ehl-i Beyt, el, ashab, etbaları Rıdvanullah Teala aleyhi mecmainin bil cümle mümin ve Müslüman kardeşlerimizden itirar-ı dar baka edenler rahmetullahi aleyhi mecmainin hasaten eserinden yararlandığımız Ahmet Ziyaettin Gümüşhanevi üstazları, üstazlarımız, müşafenlerimizin hazırun ve dersimizi dinleyen kardeşlerimizin, tüm geçmişlerimizin ervahı için El Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Resulü Müşteba sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyor. İzâ semi'tum bit-ta'uni bi ardın felâ tedhulû. Herhangi bir yeryüzü parçasında, bir memlekette taun hastalığının bulunduğunu duyarsanız, duyduğunuzda oraya girmeyin. Evet. Bu taun hastalığı bildiğiniz gibi yaygın ve çok tehlikeli, bulaşıcı bir hastalık.
Kısa zamanda herkese bulaşıyor ve çok büyük telefata sebep oluyor. İşte böyle bir memlekette, bir beldede taun hastalığını olduğunu duyduğunuzda size haber verdiklerinde oraya girmeyin. Yani oraya girmeniz size haramdır. Yahrumu aleyküm zâlike. Çünkü düşünmeden karar vermektir oraya gitmek ve tehlikeye cüret etmektir. İnsanın canını tehlikeye atması demektir. Göz göre göre insanın canını tehlikeye atması Kur'an'da yasak edilmiştir. Evet. Ve la tulku bi eydikum ile tehlike. Kendinizi bile bile tehlikeye atmayın emirdir. Bu ayet celle genel bir hüküm ifade eder. Mesela trafik işaretlerinde kırmızı yanarken geçerseniz bu haramdır. Neden? Karşı tarafa yeşil yanıyor. Bütün insanlar, yeryüzündeki bütün insanlara ortak bir işaret. Yeşilde geç, kırmızıda dur. Yeşil yanınca adam son sürat geliyor. Siz yok zannediyorsunuz. Süratli geliyor. Kısa zamanda geliyor ve siz yerinizden yeni kalkmışsınız. Sürat alamıyorsunuz. Daha yolun yarısına varmadan adam da çok süratli geliyor ve size vuruyor. Bunun sebebi sizsiniz. Evet. Bunun sebebi sizsiniz. Çünkü kırmızı ışıkta geçtiniz. Bil, kendinizi bile bile tehlikeye attınız. Te, bu ayetin cellenin şeyi bu. Efendim sigaraya haram diyorsunuz diyorlar bana. Evet haram diyorum çünkü prensipler öyle, hükümler öyle. Kesin zehir olan, zararlı olan, zararı kesin olarak ortada olan bir şeyi yemek, içmek haramdır İslam dininde. Haramdır. E şimdi sigaranın da esrar, eroin gibi içildiği zaman insanı öldüren herhangi bir zehir gibi kesin olduğu ortaya çıkmış. Laboratuvar bulgularıyla ortada ispat edilmiş. Eskiden bu bilinmediği için kitaplarda iyi bir şey değil ama böyle bir kesin zararlı olduğu ortada değil, bilimsel olarak ortaya çıkmadığı için kerahat demişler. Ama şimdi laboratuvar bulgularıyla teknoloji ilerlemiş, sigaranın kesin öldürücü, zararlı bir madde olduğu, bir şey olduğu ispatlanmış. Bundan dolayı kanunlar çıkmış. Kanunlar öyle kolay kolay çıkmaz ki bütün dünyada. Kesin olduğu için çıkmış bu kanunlar. Hala da eski kitaplarda kerahat diye e, hocalar içiyor, biz de içeceğiz. Haram olur. Haram olur. Nedir? Söylüyor adam, o kadar trafik kazası oluyor, ölenlerin sayısı şu diyor. Ama sigaradan ölenlerin sayısı üç yüz yirmi yedi bin diyor. Devletin bakanı söylüyor, ilan ediyor. Rakamlarla sabit.
Böyleyken sigarayı içmek kendini tehlikeye atmaktır. Kesin zararlı olduğu yazıyor üstünde de. Sigara öldürür diyor. Buna rağmen içerseniz haramdır. Kendinizi tehlikeye atmaktır. İşte ayet. La taktulu enfusakum. İntihar etmek de buraya girer. Kendinizi öldürmeyin. Bu ayet celile de yasaktır, haramdır sigara. Ve la tulku beydikum ile tehlike ayetinden dolayı da haramdır. İşte bunun gibi e, mesela kalp ameliyatı olmuş adam. Rastladığımız olaylar. Doktor diyor ki altı buçuk saat uğraştım, dokuz saat uğraştım. Ben bunu kurtarıncaya kadar. Sonra kontrola geldi. Tuvaletten sigara içerken çıktı. Keşke o kadar yorulmasaydım. Boşuna emek çekmişim. Bana böyle söylüyor doktor. Yazık emeğime diyor. O kadar uğraşmama yazık. Adam kesin ölürsün dediği halde sigara içiyor diyor. Bu dinen haramdır. Çünkü bile bile ölüme kendini atmaktır. İşte iki tane ayet okuduk. Evet. Bunlara dikkat edeceksiniz. Dinimizin hükümleriyle bugünkü ilmin vardığı noktalar birleşiyor, görüyorsunuz. Bunlara uymak lazım. Trafik işaretlerinde atmak haram. Trafik cezası kimse yok, yok. Allah görüyor, haram. Kendinizi tehlikeye atmak, ölüme atmak haram. Bak bir yerde salgın hastalık varsa gitmeyin diyor. Ve işte oradan okuyorum ki haramdır diyor. Oraya girmek haramdır. Yahrumu aleyküm zâlike. O salgın hastalığın olduğu yere gitmeniz size haramdır diyor. Hoca öyle söylüyor. İşte hadisten çıkarıyor bu hükmü. Aynı. Bile bile tehlike var. Gidene senin yine gidiyorsun. İzmir'de bir dostumuzun mağazasında çalışan adama doktor demiş ki demli çay içme, sigara içme, ölürsün. Aha böyle kalbin, ciğerlerin böyle. İki pakete çıkardı. Sigarayı, çayı da içki içiyorsa dörde beşe çıkardı. Evet, doktorun dediği oldu tabii. Bir hafta sonra oturduğu yerde gitti. <laughs> Dinen intihar etti. Dinin hükmünü söylüyorum ben. İntihar etti söylemiş ya. Sakın içme demiş. Buna rağmen içiyorsanız intihardır. İntihar da Allah kimseye bu duruma düşürmesin. Çünkü Allah canı bize Allah verdi.
Vücudu bize Allah verdi, aynen istiyor geri. Veren o, emanet. Emaneti geri ister değil mi sahibi? Canın da emanet, bütün organların da emanet, aynısını istiyor yine Allah. Kimsenin onu alma hakkı yok çünkü can benim değil, senin değil, onun değil, Allah'ın. O verdi. O verdi. Vücudun da organların da sana emanet. Onları istediğin gibi tasarruf edemezsin. Sahibine geri götüreceksin. Evet efendim. Burada da işte ya ben girerim. Yok giremezsin. Öyle diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Herhangi bir yerde bulaşıcı hastalık ki bu taun dediği işte kolera, felaket bir şey. Ha, oldu mu girmeyin sakın. Gir, girerseniz haram olur. Haram olur. Bildiğin, kendinizi tehlikeye atmak olur. Akıl vel aklu yemna'uhu ve şer'u ye'bahu. Akıl, aklı selim hayır gitme der. Şeriat yani din de ve şer'u ye'bahu bunu yasak eder. Evet, kitap öyle söylüyor. Ben de aktarıyorum. Evet, demek ki bela, görünür bela, görüyorsun belayı, musibeti, felaketi görüyorsun. Buna gitmek dinen caiz değil. Göz göre göre olmaz. Evet, biz kadere inanırız. Tamam da Allah'ın emri de bu. Allah'ın kaderi ne olduğunu bilmiyoruz. Ölmeyeceksen ölmezsin ama gözün kör olur, bacağın sakat olur. Millete askıntı olursun, öyle yıllarca çekersin. Halbuki sağlam bünyeliyken o sana verilen ömrü sağlam bünyeyle doldurursan ibadetini edersin, insanlara hizmet edersin, iyilik edersin. Ama yatalak oldun mu biliyorsun trafik kazasında eli ayağı tutmayan bir sürü adam var. Ya ölmüyor, ölmüyor ama <laughs> öyle et parçası. Kaç kişi emrinde ona çalışıyor, hizmet ediyor. Halbuki insan başkalarına hizmet etmek için gelmiş. Asalak olmak için değil. Neler çıkıyor bak, dinimiz hep mantığa, akla hitap ediyor. Salgın hastalığı olan yere girmeyin, sakın girmeniz haramdır. Belaya göz göre bela, musibet, felaket olan şeye de yumulmayın, girmeyin. Ve izâ vakâ ve entum bi ardın felâ tahrucû fîhâ firâran minhu. Herhangi bir yerdesiniz, kolera, taun hastalığı orada var. Siz oradayken ortaya çıktı. Başka yere gitmeyin, çıkmayın oradan. Gayet mantıklı değil mi? Mikrop alırsınız, sağlam insanlara bulaştırırsınız. Şimdi de onu diyorlar. Garanti ne bu demek?
Peygamberimiz bin dört yüz sene evvel söyleyememiş bunu bak. İnsanlar da yeni yirminci asırda bu noktaya gelebilmişler. Peygamberimiz ümmi, tıp fakültesinde okumadı. Ne diyor bak? Herhangi bir yerdeyken bulaşıcı hastalık varsa siz orada dışarı çıkmayın, orada durun. Bir sürü insana bela sebebi olmayın, musibet sebebi olmayın. Evet, hastalığın bulaşmasını Allah kanun koymuş. Nefesle, elle, tükrükle değil mi? E sen de gidiyorsun, hoş geldin, hoş bulduk, bir de sarmaşıyorsun, hadi ona alış, bulaştırıyorsun. Öyle. Evet, ölmeyecek, ölmez ama bir sürü zarar, ziyan, işten kalıyorsun, ibadetten kalıyorsun. Siz bir memlekette bulaşıcı hastalık varken orada bulundu, bulunuyorsanız oradan çıkmayın, kaçmayın oradan, çıkmayın. Yani yahrumu aleyküm zâlike, bu da size haram, dinen haram. İnsanların zararına şey oluyorsun, sebep oluyorsun. Çıkma oradan. Sen orada, orada kader, tedbir alacaksın tabii yine. Hemen tedavi neyse söylenenleri yapacaksın. Ama buradan öbür tarafa gitme. İşte dünyaya yayıyor şimdi, hastalığı görüyorsunuz. Domuz gribi denilen şey felaket bir şey. Adam oradan oraya, oradan oraya dünyanın her tarafına ulaştı. Görüyor musun? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem insanlar bunu uygulasaydı mantıken olmazdı bu işler. Çıkmayın oradan diyor. Evet, çıkmayın, kaçmayın, çıkmayın oradan. Bu size haramdır. Bu size haramdır. Kaderde ölümünüz varsa öleceksiniz. Kaçsan da öleceksin. <laughs> Yok, ölmeyeceksen orada da ölmeyeceksin. Çıkarsan ama mikrobu taşımak şeyi var. Başkalarının zararına sebep olmak durumu var. Çıkma, haram bu sana diyor. Evet, bu benim kanaatim değil, size arz ediyorum. Arz ediyorum. Ha, böyle yaparsan ne olur? Evet, şimdi gelecek. Orada ölürsen şehit olursun. Peygamberin dediğini tuttun. Allah'ın dediğini tuttun. Tedbirini aldın. Sözü tuttun. Öldün. Şehit olursun. Müminlere şehadet sebebidir bu. Şehadet sebebidir. Evet, kafirlere değil, müminlere böyledir. Peygamberimizin şeysi var böyle, e, duaları var. Evet, böyle hastalıktan kaçmak için değil, adam görevli. Oradan oraya, oradan oraya gitmek zorunda. Görevi, ha, o zaman harap olmaz ona.
Lev, lev harace lihacetin lehu ala lehu. Çıkma zorundaysa görevli gitmek durumunda ona haram olmaz. Ama hastalık var buradan kaçayım dersen ona haram olur. Kal orada. Kadır ol, kal, ol, kal orada. Ahmed İbni Hanbel, Nesai, Buhari, Usame bin Zeyd'den, Ahmed İbni Hanbel, Buhari, Müslim, Abdurrahman İbni Avf'tan, Ebu Davud, Abdullah İbni Abbas'tan, Tabarani, Ziyal Makdisi, Zeyd İbni Sabit'ten, e, Darekutni İbni Huzeyme, Sa'd İbni Ebi Vakkas'tan nakletmişler. Sahih hadistir. Bununla dair bir hadis daha okuyacağız ve Hazreti Ömer'in bir sözünü size aktaracağız. İzâ semi'tum bihâzel veba, öteki taundu. Bu veba hastalığı. Bu da işte bulaşıcı felaket hastalıklardan birisi. Bulaşıcı, derhal bulaşan. Evet, bir memlekette veba olduğunu duyduğunuz zaman bir beledin, bir beldede فَلَا تَقْعُدُوا takdimu aleyhi, oraya gitmeyin, girmeyin oraya. Veba olan yere girmeyin. Ve izâ vaka'a ve entum bihi, siz oradayken veba salgını başlarsa فَلَا تَخْرُجُوا فِرَارًا مِنْهُ, o vebadan kaçaraktan oradan çıkıp gitmeyin. Neden? Çünkü taun da vebada iç hastalıklarındandır. Şehadetün likulli muslimin. Her Müslüman için bunları bilerek böyle yaptıysa şehadet sebebidir. Şehitler çeşit çeşittir. Ee, dünyada ahirette şehit, dünyada şehit, ahirette şehit. Bu ahirette şehit. Yani ne demek? Dünyada ahirette şehit. Çanakkale'de, İstiklal Harbi'nde, işte şimdi Kandil Dağları'nda, eşkıya takibinde bu şehit olmuş. Elbisesiyle gömülür. Çarpışırken vurulmuş, elbisesiyle gömülür. Öyle yıkanmadan kanıyla gömülür. Dinimizin hükmü bu. Böyle değil. Orada yaralanmış, nakletmişler hastaneye. Tedavi tedavi, o hastalıktan kurtulamamış, ölmüş. Ha, biz bunu, bu da şehit ama biz bunu normal cenazeler muamelesine tabi tutarız ama ahirette yine şehit olacak. Gene işte şimdi mesela bir adam eşşühede hamse, Peygamberimizin ifadesiyle arz ediyorum bunları. Şehitler beştir. El-met'un, taun hastalığında bu sözü dinledi, çıkmadı. Oradan öldü.
Vel mebtun, veba hastalığı, karın iç hastalığından öldü, çıkmadı. Vel garik, denizde boğuldu. Bunlar hep müminler için yalnız. Kafirler için şehitlik yok. Müminler için bunlar. Denizde boğuldu. Ve sabul hedm, zelzele oldu. Yıkıldı, yıkık altında kaldı. Mümin, evet bu, evet. Ve şehit fi sebilillah, bir de bildiğimiz işte harpte, meydanda bulunan şehit var. Ve men mâte fî sebilillahi fehuve şehit. Allah yolunda ölen şehittir. Şimdi bunu açalım biraz. Evet, en başta tabii işte Çanakkale İstiklal Harbi savaşırken o Allah yolu bu. Ama şimdi ben de Allah yolundayım. Hadis okuyorum. Kitap, Kur'an'ımızın hükümlerini size arz ediyorum. Allah helalından kazanın, hanımınızı, çocuklarınızı besleyin buyuruyor. Peygamberimiz de bunu söylüyor. Yani başkasına el açmayın, dilenmek haramdır diyor. Çalışın, terleyerek helalından kazanıp yiyin diyor. Bu emri yerine getirmek için sabahleyin evinden çıktı. Helal para kazanmak için, çoluk çocuğunu beslemek için helalından bu niyette çıktım. Adam uykusuzmuş veya freni patladı diyorsunuz ya siz. Geldi vurdu sizi öldürdü. Maksadınız helal, aileniz rızkını kazanmaya gidiyor. Siz de Allah yolundasınız ve siz de şehitsiniz. Evet, şehit ecri alacaksınız. Allah yolundasınız çünkü. Ama hırsızlığa giderken yanlış yoldasınız. Kaçakçılığa giderken yanlış yoldasınız. Zinaya giderken yanlış yoldasınız. İçki, kumarhaneye, meyhaneye giderken yanlış yoldasınız. Böyle değil. Bunlar şeytan yolu. Ama böyle değil. Helalından rızık kazanmak için çoluk çocuğunuzla giderken öldünüz. Azrail canınızı aldı. Ayağın tetikliyor. Beyni çarpıyor. Beyin kanaması. Giderken düştü. Tansiyon yüksekliğinden şöyle veya kalbi duruyor. Hani ecel geldiğince sebep çok. Evet, öldünüz. Allah yolundasınız. Siz de ahirette şehit ecri alacaksınız. Ve men mâte fit ta'un ve huve şehit ve men mâte fit batn fe huve şehit ve men garika fe huve şehit. Müslim hadisi bu da. Evet, e, Peygamberimiz şehitleri böyle arz etmiş. Ben de size ondan dolayı dedim. Bu taun veba hastalığında bulunduğunuz yerde çıkmayacaksınız.
Yani mikrop bulaşmış, dışarıya götürmedi, insanlara zararlı olmayayım da durdunuz. Elinizden gelen tedbirleri aldınız. Evet, Peygamberin bu buyruğunu tuttunuz ve öldünüz. Taun hastalığından, veba hastalığından Müslümanlar için şehittir, şehadet sebebidir. Yani biz bunu normal olarak yıkarız, kefenleriz, kefeniyle gömeriz ama ahirette şehit ecri alacak diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Taun, veba gibi hastalıklar, iç hastalıklar şehit sebebidir, şehadet sebebidir. Bu şekilde, bu kastla ama Peygamberin sözü tutmaz da kaçarsan haram işliyorsun. Bak dikkat et. Haram işlerken ölüyorsun. Ona bir şey demiyoruz. Hükmü belli de ben şimdi söylemiyorum. Böyle diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz öyle söylüyor. Ee, e, veba hastalığı olduğu yerden de aynı şekilde girmeyin ve çıkmayın. Evet. Şimdi Hazreti Ömer biliyorsunuz Kudüs'ü fethetti. Şam'a gidiyor ordusuyla. Ee, sahabiler orada. Şam'da demişler veba, taun salgını var ya Ömer. Hemen önce muhacirler toplamış. Ülül emr istişare eder, danışır. Müminlerin işi danışmaktır. Yani evde bir iş yapacaksanız bile hanım diyeceksiniz. Çocuklar böyle bir iş yapıyoruz. Veya bilenlere böyle bir iş yapacağım ne diyorsunuz? İstişare sünnet. Ee, Kur'an-ı Kerim'de de ve emruhum şura beynehum, müminlerin işi istişaredir. Acele karar vermeyeceksiniz. Düşüne düşüne. Şimdi bunlar Batılılar bunlara fizibilite diyorlar. Karını zararını ekonomik mi değil mi? Bunları hesap edeceksin yani. Atılıyorsun bir işe. Emeğine değer mi? A, fizibilite diyor adam bunu. Peygamber de bunu söylüyor işte. İstişare edin diyor Allah da. Aynısı. Kavramlar değişik. Ama aynı şey demek. Böyle istişare diyorsunuz. Etmiş o da. Sonra onlar demişler ki oraya dönmeyelim kadar <laughs> Allah'ın kaderi bozulmaz ki ya Ömer. Ansar'ı çağırmış. Onlar da aynı şeyi söylemişler. Allah'ın kaderi bozulmaz. Biz, biz buraya savaşmaya geldik. Şam'a hedefimiz Şam, gidelim. Ondan sonra siz gidin demiş. Kureyş'ten, Kureyş kabilesinden, Mekke'den olup da bir de Kureyş kabilesinden. Onlardan bir adam çağırmış. Onlar demişler ki gitmeyelim Ömer. Aklımız var. Allah akıl vermiş. Bile bile tehlikenin üstüne gidilir mi?
Gidin demiş. Doğru. Bu son son söyle doğru söyledi. Orduya emir vermiş falan yere. Artık orayı Şam'ı hedeften çıkarmış, başka yere yöneltmiş. Ebu Ubeyde İbnül Cerrah demiş ki ya Ömer, Allah'ın kaderinden mi kaçıyorsun? Oraya gidelim, hedefimize varalım, savaşalım diyenlerden birisi. Allah'ın kaderinden kaçıyorsun. Allah'ın kaderi değişir mi? Ölmeyecekse öyle mi? Ölmeyeceğiz. Evet Ubeyde demiş. Allah'ın o kaderinden bu kaderine kaçıyorum demiş. Benim buraya gitmem de bir kader. Kaderde olmasa bu olacak mıydı? Benim onu düşünmem de bir kader değil mi? Kaderin ne olduğunu bilmiyoruz ki. Allah bize akıl vermiş. Doğru olanı yapacağız. Ne kadar güzel. Ve o veba, kalora hastalığı olan yere orduyu götürmemiş, başka yere çevirmiş. Hadis-i şerifler uygulamış. Şimdi siz de bu hadisleri uygulayacaksınız. Tabii evinizde. Şimdi çocuk öpmek sevap. Sünnettir. Peygamberimiz Hazreti Hasan Hüseyin'i, Fatıma anamızı da öperdi. Alnından öperdi dışarıdan şey geldiğinde seferden. İnsanın evladını öpmesi sevap. Sünnet çünkü. Ama bulaşıcı hastalık var sende. Evet, Allah istemezse hiç bulaşmaz ama doğru da her şeyi Allah irade etmezse olmaz ama bir de Cenab-ı Hak bize akıl vermiş, kullanın diyor onu. Bu da Allah'ın emri. E o zaman çocuğu öpmeyeceksin. Çocuğa gribi bulaştırırsın. Sendeki hastalığı bulaştırırsın. O zaman duracaksın. Bak çıkma dedi. Aynı şey değil mi bu? Aa, bunlara dikkat edeceğiz. Bu hadisleri de görüyorsunuz. Buhari, Müslim, Tabarani, Ahmed İbni Hanbel Hazretleri, evet, şeydeki Beyhaki, Ahmed İbni Hanbel'deki gayet açık. Hazreti Enes'ten "At-ta'un şehadetun likulli muslimin." Bu taun, veba gibi hastalıklar her Müslüman için şehadet sebebidir. Ahirette şehit ecri alacak. Bu oturun, eliniz kolunu bağlayın anlamına değil. Başkasının zararına vesile olmayın. Bulaştırmayın. Günü tedbirinizi alın. Tedavi olun neyse. Ama başka yere götürmeyin hastalığı. Belaları yaymayın anlamına gelir. O sadette Efendimiz söylemiştir diyorlar. Bizi de böylece uyarıyorlar.